Başkan adayınız sizlerle. Nazik Hanım.
Sevgili Adalılar, beni seçtiğiniz için hiç pişman olmayacaksınız. Sayın seçmenler, e, Timsat, sayın çok mu resmi oldu?
Sen artık başkan adayısın. Birazcık resmiyet iyidir.
Ben aday olsam ağaçtan sallanarak inerdim. Ya da dalların arasından onlara seslenirdim. Böylece ne kadar eğlenceli bir aday olduğumu görürlerdi. <laughs>
Abartıdan hiç hoşlanmam Kapar. Timsat, benim için bir şiir yazacaktın. Bitirebildin mi?
Bitirdim, bitirdim. Dinle bak. Başkan olmadan olmaz. Afili'den daha iyi başkan olmaz. Sen de oyunu ver ona, hayallerindeki adada yaşa.
Dikkat dikkat sayın adalılar. Birazdan başkan adayınız Nazik Hanım meydanda olacak. Siz değerli adalıları da meydana bekliyor. Dikkat dikkat.
Çabuk olun, çabuk olun. Onlardan önce orada olmamız gerek.
Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba Nazik Hanım ne söyleyecek bize?
Ay, ay, ay.
Duyduk duymadık demeyin. Dikkatinizi buraya verin. Şimdi size yapacaklarını anlatmak üzere...
Nazik Hanım'ı çağırıyorum.
Hey! Hey! Merak ediyoruz.
Sevgili adalılar, eğer beni seçerseniz...
Beni seçerseniz kararları birlikte alacağız.
Unutmayın ki adanın geleceği için adayı çok iyi bilen biri gerekli. Artık adada...
Yeniliklere ihtiyaç var. Ayrıca...
Hmm, hepinizin isteklerini yazacağı bir istek kutumuz bile olacak.
Beni Her istediğiniz...
seçerseniz... Adada...
Hadi arkadaşlar dağılalım. Bu işin bir yere varacağı yok.
Bu odanın başkanı benim. Ben. Şimdiye kadar başka başkanı olmadı. Lemur, oyları say. Afili kaç oy almış? Hayır, hayır, hayır. Yanlışlık olmalı. Hayır, hayır.
Uyanın Nazik Hanım, uyanın. Rüya görüyorsunuz. Oo.
Oh, sadece bir rüyaymış. Oh.
Evet, sevgili Adalılar, beni seçtiğiniz için hiç pişman olmayacaksınız. Alkışlar için teşekkürler. Çiçekleri başkanlık odasına yollayabilirsiniz. Aa, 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 hepsi rüyaymış.
Yarın büyük gün Lemur. Ne dersin, beni seçerler mi?
Sizden iyisini mi bulacaklar Nazik Hanım?
Öyle de arkadaşları diye Afili'yi seçerlerse?
Hmm. Aa, olur mu öyle şey? Hmm. Ya olursa?
<laughs> Nazik Hanım'ın yüzünü gördünüz mü? Bağırmaktan kıpkırmızı olmuştu.
Afili de pek farklı sayılmazdı. Keşke sırayla konuşsaydınız. Söylediklerinizden hiçbir şey anlamadık.
Hmm, haklısın Ballı. Seçim heyecanına fazla kapıldım.
Afili, başkan olmak konusunu iyice düşündün mü? Nazik Hanım bile bazen ne yapacağını şaşırıyor. Üstelik o yıllardır burada yaşıyor.
Hem Nazik Hanım her yeri biliyor. Sen Lafatan'ın evini biliyor musun? Ya da su boruları nereden geçiyor?
Zamanla öğrenir, ne olacak ki?
Ayrıca adayı çok iyi biliyor olması iyi bir başkan olacağını göstermez.
Neyse, en iyisi seçimin sonuçlarını beklemek. Kim hak ediyorsa o kazansın.
Aa, Nazik Hanım geliyor. Hı? Hı? Hı?
Bakıyorum da herkes erkenden gelmiş. İsterseniz hemen oylamaya geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Size söylemek istediğim bir şey var.
Ne söyleyecek acaba? Hı hı.
Çok ciddi görünüyor.
Ben de merak ettim şimdi.
Her kafadan bir ses çıkıyor.
Hı hı.
Susarsanız anlarız.
Nazik Hanım benden çok daha tecrübeli. Üstelik yıllardır adayı korumak için elinden geleni yapıyor. O yüzden başkanlığın ona daha çok yakışacağını düşünüyorum. Ve adaylıktan çekiliyorum.
Hı?
Hı?
Ha?
Hı.
Hı? A- a- açıkçası ben de bütün gece başkan olursam bu kadar işin altından nasıl kalkarım diye düşünüyordum. Mesela bir yardımcım olsa her şey daha kolay olurdu. Afili, başkan yardımcısı olmaya ne dersin?
Hmm, herkes için uygunsa neden olmasın?
Bence bu muhteşem bir fikir.
Uygundur.
Muhteşem olur.
Bence harika bir fikir. O zaman bunu kutlayalım.
Hey!
Hey!
Tebrikler.
Evet!
Çok hoş olmuş.
Harika! Çok iyi.
Çok güzel fotoğraf.
Tebrikler, tebrikler.
<laughs>
Ha, çok güzel görünüyor.
Aferin Lafatan. Çok
Harikasın
Aferin
güzel olmuş.
Lafatan.
Lafatan.
<laughs>
Çok güzel olmuş.